MacBook'larda olmasını tavsiye ettiğimiz beş mükemmel uygulamayı inceleyelim. Birincisi Widget Wall uygulaması. Bununla Mac'inizde halihazırda olmayan birçok widget'ı ekleyebiliyor ve kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Renklerinden tutun boyutuna kadar istediğiniz şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Buradan hemen Widget Wall'u açtığınızda sağ tarafta bunun kütüphanesi var. Buradan istediğiniz widget'ı sadece boyutunu seçip artı butonuna tıkladığınızda hemen gördüğünüz üzere ekledi. Bunun boyutunu ekledikten sonra da yine buradan hemen ayarlayabiliyorsunuz ve konumunu da istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu widget'lar hepsi anlık olarak çalışıyor. Şuradan örneğin tıkladığınızda direkt Telegram açabilir. Buradan hemen gördüğünüz üzere YouTube tarafını kullanabilirsiniz. Hemen kronometrenizi devam ettirebilirsiniz. Burada işlemler yapabilirsiniz. Bu şekilde yine ChatGPT tarafından anlık gördüğünüz üzere hepsi çok güzel çalışıyor. Bunları buradan özelleştirebilirsiniz. Renklerinden tutun boyutuna kadar dediğim gibi globala dönebilirsiniz. Saydamlığını ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde genel ayarlamalardan görünümünü değiştirebilirsiniz. Koyu modda daha farklı yine renk opsiyonlarını değiştirebilirsiniz. Buraya farklı renkler oluşturabilirsiniz. Arka planda resimler ekleyebilirsiniz. Renk kombinasyonları oluşturabilirsiniz. Bunları tamamen kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Gelin diğer uygulamaya geçelim. İkinci uygulamamız Notch Nook. Bu da Mac'inizde aynı iPhone'larda olduğu gibi bir dinamik ada özelliği ekliyor. Gördüğünüz üzere hemen şuradaki çentiğe bir yazılımla, bir uygulamayla, app'le dinamik ada olayını ekleyebiliyoruz. Hemen ayarlardan istediğiniz şekilde burayı özelleştirebilirsiniz. Bunu etkinleştirip kaldırabilirsiniz. Buradan widgetlarını özelleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi üç farklı widget eklemişim. İsterseniz bakın takvime kaldırdım, ikiye düştü. Burada tamamen özelleştirebiliyorsunuz. Buraya atıyorum daha farklı şey. Mesela aynı özelliğini getirebiliyorsunuz ve kameranız açılıyor. Bu şekilde buradan genişliğini vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Bunları artık nasıl istiyorsanız o şekilde. Bunların yerlerini değiştirebilirsiniz bu şekilde. Yine aynı zamanda bu özellikleri kullanırken hemen şöyle gördüğünüz gibi başlattım.
Yolu.
Burada tarihler arasında gezinebiliyorum. İşte buraya ben iki tane kestirme eklemişim. Mesela Wi-Fi hız testini anında buradan başlatabiliyorum.
Yine bir diğer mükemmel Mac uygulaması Sidebar. Sidebar ile Mac'inizin dock'ını özelleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere standart dock gibi ama yine bir Windows görünümü mevcut. İstediğiniz uygulamaları buraya ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere Windows'taki bir tarih, saat burada görüyorsunuz. Ses ayarlamasını buradan yapabilirsiniz. Yine uygulamalarınız burada, Finder'ınız burada. Aynı şekilde burada açık olan herhangi bir açık olan video veya sesi burada kapatıp açıp yönlendirebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Launchpad'inizi yine buradan açabilirsiniz ve burada başlat menüsünü görebilirsiniz. Buranın ikonunu da kişiselleştirebiliyorsunuz. Buraya tıkladığınızda işte kapat, ayarlar vesaire buradan. Yine terminalle kısa yol buradan mevcut. Yine ayarlara buradan gidebiliyorsunuz. Tüm uygulamalara buradan da erişebiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Gördüğünüz gibi istediğiniz uygulamaları buradan açabiliyorsunuz. Sağ tıkladığınızda uygulamaya ait ayarlar, kapatma vesaire buradan görebiliyorsunuz. New Finder diyerek yeni Finder'da oluşturabilirsiniz. Gördüğünüz üzere bura en sık kullandıklarınızı vesaire, yine arama kısmınız buradan. Tamamen bir kendinize göre kişiselleştirdiğiniz bir dock'ı dizayn edebiliyorsunuz. Buradan Settings diyerek tüm ayarlamalarınızı, kişiselleştirmelerinizi buradan yapabiliyorsunuz. Renginizden tutun büyüklüğüne, formatına vesaire hepsine buradan yapabilirsiniz. Tamamen size özgü. Dilediğiniz şekilde bakın farklı formatlar mevcut burada. Dilediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Bu şekilde bu uygulamamızda mükemmel bir Mac uygulaması. Ve sonuncu Mac uygulamamız ise Side Notes. Bu da Mac'inizde harika notlar tutmanızı ve bu notlara tek tıkla erişmenizi veya ekleyip çıkarmanızı sağlayan mükemmel bir uygulama. Ekranınızın solunda veya sağında bu notlar uygulamasına erişebilirsiniz. Dilediğiniz yerinde hızlı bir şekilde erişebiliyorsunuz uygulamaya. Buradan yeni folder yani klasörler oluşturabilirsiniz. Oluşturduğunuz klasörlerin içerisine bir sürü not ekleyebilirsiniz. Bakın burada not stillerini vesaire hepsini gösteriyor. Checkbox'lardan tutun, resimler ekleyebilirsiniz. İçerisine şemalar ekleyebilirsiniz. Renk, kalın, italik vesaire, üstü çizili kod şeklinde yazabilirsiniz. Bunların hepsini burada zaten gösteriyor uygulama kendi. Artıya tıkladığınızda gördüğünüz üzere buraya eklendi. Bunları sabitlediğim için üçüncü sıraya atıyor otomatik olarak. İlk ikidekiler sabit çünkü. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Buradan ayarlardan rengini değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde istediğiniz kadar büyük yazılar yazabiliyorsunuz. Yine ayarlardan kod vesaire şeklinde de yazabilirsiniz. Bu tamamen ayarlamalar. Buradan boyutunu vesaire deneyebilirsiniz. Buradan paylaşımı açabilirsiniz gibi bir sürü özelliği var. Yine ayarlar kısmından şöyle geriye dönelim. Buradan ayarlar kısmından settings diyerek tüm ayarlamalarını yapabilirsiniz. İsterseniz sağ tarafa kaydırabilirsiniz. Buradan diğer ayarlamalarını yapabilirsiniz. Bu text kısmında bunları büyütebilirsiniz. Mesela şuraya gördüğünüz üzere büyüdü. Daha küçültebilirsiniz. Yine bir diğer mükemmel uygulaması Clean My Mac X. Bu da Mac'inizde mutlaka olması gereken bir uygulama. Mac'in hem güvenliği açısından son derece önemli hem de Mac'in temizliği açısından, güvenlik açısından herhangi bir kötülü, olumsuz, kötü bir yazılım var ise bu yazılımı anında bulur ve anlık olarak size uyarısını verir ve temizlemenizi ister. Sürekli bir arka tarafında güvenlik taraması yapmaktadır. Yine temizlik açısından da e, Mac'inizde var olan daha önce kurduğunuz birçok uygulamayı siz kendiniz Finder veya ayar sistem ayarlarından sildiğinizde arka planda sistem dosyalarını bırakacaktır. Ama bu uygulama sayesinde Mac'inizdeki uygulamaları sildiğinizde veya farklı dosyalarda olabilir. Bunları tamamen hiçbir sistem dosyası veya veri bırakmadan anında silecektir. Yapmanız gereken seçmek ve ardından uninstall uygulamasına tıklamak. Yine burada akıllı tarama olayını yapabilirsiniz. Haftada bir iki kere akıllı taramayı yaptığınızda Mac'inizi hiç kapatmasanız bile tüm çerezleri ve gereksiz dosyaları ve daha önce sildiğiniz dosyaların, siz kalan sistem dosyalarını hepsini temizleyecektir. Hem güvenlik açısından hem de e, temizlik açısından Mac'te mutlaka olması gereken çok güzel bir uygulama.